Anne evimize yeniden de kucağa dermiş.
Hii, evimize gökkuşağı gelmiş.
Anne anne uyuyor değil mi?
Cihangir. Ne yapıyor?
Uyuyor.
Uyuyor mu?
Baksana. Gözü nerede anne?
Aa, gökkuşağının yüzü olur mu?
Hani nerede?
Yüzü olmaz ki, o renklerden oluşur.
Yüzüne ay anneanne.
Elinin üstünde de çıkıyor.
Neden?
Bilmiyorum ama çok güzel.
Anne neden de şuradan düzü yok? Ben onu parmağımı gösterdim ama.
Evet, az önce Cihangir'in parmağı bir yere sıkıştı ve çok acıdı.
Oraya sıkıştı değil mi?
Evet. Dikkat edeceksin değil mi artık?
Anne neden bu güzel? Abi.
Cihangir, bu gökkuşağı daha önce de evimize gelmişti.
Evet ama şimdi gitti yeniden derdi.
Yine gidecek mi acaba?
Bak bize çok özlemiş. Ben de biraz oynamak istiyor.
Aa, ne oynayacaksınız?
Olacak.
<laughs> Şu otobüsü göster bakayım, onunla oynar mı?
Ne?
Göster bakayım bu otobüsü, onunla oynar mı? Konuş gökkuşağıyla.
Bunu oynar mısın?
Ne dedi?
Dizi yok anne. Dizi yok.
Gözü yok mu?
Dizi yok, ağzı yok.
Aa.
Tesi yok.
Ha, o yüzden konuşamıyor değil mi?
Evet.
Tüh, üzüldüm.
Tüyü yok.
Neyse, sen o gökkuşağının üstüne şu otobüsü sür bakayım. Otobüsün üstüne gökkuşağı gelecek mi? Tam oraya koy bakalım.
Anne, anne, anne.
Aa, perde kapatıyor onu. Çek çek perdeyi.
Ay, anne, perdeni düştü. Nerede ya?
<laughs> Tamam, eline de geldi gökkuşağı ama renkleri çok güzel.
Anne versene. Aa,
Otobüs ne yaptı? Gökkuşağını kapattı.
aa, ay. Hani nerede kıza?
Çek bakayım otobüsü. İşte burada.
Anne neden bunun üstünü vermiyor?
Evet, otobüsün üstüne geçmiyor. Niye acaba?
Ay. Anne, anne.
Biraz renkli oldu sanki otobüsün üstü.
Evet. Eşiği burada değil mi?
Evet. Bir otobüsü çeker misin? Burada ne renkler var şu anda?
Mavi, kırmızı, mor.
Bir de sarı mı var?
Anne bak burada da var.
Aa, oraya kadar devam ediyor.
Evet.
İnanmıyorum.
Evet yukarıda oraya. Ah, bu büyük.
Bu bayağı büyük.
Evet.
Öteki küçüktü.
Evet bu teki küçüktü.
Bu büyük. Buna bir isim koyalım.
Ne?
Bir isim koyalım buna.
Ne?
Ne olsun?
Çiçek madden.
Şimşek McQueen mi?
Evet.
Gökkuşağının ismi mi?
Evet.
Aa, tamam. O zaman ona de ki bu sefer bizi terk etme.
Bir şeyler bizi terk etme, tamam mı? Tamam.
Tamam mı dedi? Aa, hani ağzı yoktu, dili yoktu? Nasıl konuştu?
Yok. Dili yok. Dili yok. Ağzı yok. Konuştu.
Evet, az önce konuştu, tamam dedi. Nasıl olur? Bu bir mucize.
<laughs>
<laughs> Keşke Atlas da görseydi, uyumasaydı ya.
Evet.
Tüh.
Anne tümüsü toyu. Ay yok oldu.
Neyse biz şimdi bu gökkuşağıyla biraz oynayalım.
Ama oynamıyor bak. Oynamıyor bak.
Oynar oynar, birazdan alışır bize, şimdi utanıyordur.
Neden?
Yeni geldi ya eve. Bir alışma süresi vardır.
Ama bak buraya da dermiş.
<laughs> Evet, çok güzel.
Bak buradayın üstüne de dermiş.
Çok iyi. Çok beğendim. İnşallah hiç gitmezsin ya. Kocaman kocaman da.
Bak buraya devam ediyor.
Evet, belki iyice büyür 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 tüm evi kaplar.
Yok traktörüme biner.
Ha, ona mı binecek?
Evet.
Aa. Neyse binsin bakalım, izin veririz biz ona. Çünkü paylaşmak çok güzel.
Neden devam etmiyor oraya şimdi?
Oraya kadar, şu an boyu oraya kadar.
Neden?
O kadarmış, yemeğini yememiş, bu kadar büyüyebilmiş.
Neden?
Bilmiyorum, kendisine sor.
Bak burada neden büyüdün sen oraya devam ettin? Çünkü ben küçüküm.
Küçük müymüş?
Evet biraz da büyüsün. Kocaman olsun ya. Devam etsin. O bir, bir, bin. Traktörüme binimi binecek.
Evet. Binsin gezsin dışarıda.
Ama değilsin, ama yok. Sıkıntıya mı düştüm hep.
Tamam, sen skuterına binersin, o da traktörüne biner. <laughs> Ne?
Anne.
Efendim?
Ben ondan çok utandım.
Aa, neden utandın?
Babamla, çünkü babamla evet yeni değildim, utandım.
Aa, utandın.
Evet.
Tövbe tövbe.